Yanımdaki annem değil. Oğlum o kadar yaşlı gözükmüyor abi ya.
Gayet güzelim. Niye öyle diyorsunuz?
Gözüküyor musun yaş? Teşekkür et Mahmut Bey'e.
Mahmut
Esat Paytar.
Mahmut Esat mı o?
Mahmut Esat bizim Mahmut Esat mı?
Odur.
O mu? O değil ki. O mu acaba?
Bilmem.
Mahmut Esat yazıyor sadece. Abi o musun? Bizim Mahmut Esat mı? Oysa çok teşekkür ederim.
Ay kıskanma be. Gudubet karı kim bu?
Ne o? Ne yazmış?
Tipine tüküreyim.
Anneannem mi?
Fake hesap.
Dur tamam. Bırak aşkım ya. Teyze kim? Yazsınlar ya.
Gayet güzelim, kıskanmayın.
Teyzesi lan dalga geçmeyin. <laughs> Hakan Taykon teşekkür ederim. Bir tane daha var bak. Bu da şey. Rabia'nın en sevdiği arkadaşı. Doya Doya Moda Kaynanalar Koşuyor yarışmasının ikincisi kaçıncısı? Üçüncüsü. Bir ben Coşkun. Bunda mavi, mavi tikim var değil mi sende? Bunların ikisi de mavi tikli. Ama o kadar. <laughs> Başka bir şey yok. Dur bir dakika.
Onur'u dün tavlada 5-0 yendim.
Onur, Onur Can Atış teşekkür ederim. Onur sağ ol, teşekkürler.
Onur'u dün tavlada 5-0 yendim, haberiniz olsun. Bastım 5-0 yendim.
5-0 yendin. Evet, bedelini de ödedim ama.
Evet.
Mücahit Akkaya teşekkür ederim. Sen bir pes oyna ben ellerinden öperim nenemin. <laughs> Seda Sayan görüşsün estetik için. Estetiğe ihtiyacı yok. Onur gel de bir gün giydirelim seni. Beni Rabia giydiriyor arkadaşlar. Ev için bu yani ideal, ne var bunda? Fatih teşekkür ederim. Bu kötü mü ev için ya? Bu kadar eleştiriye bu kadar eleştiriye yani tahammül edemeyeceğim artık giyimimle alakalı ya.
Ya siyah sweatshirt siz evde ne giyiyorsunuz ya? Dümdüz siyah sweatshirt ya.
Ben kıyafet almayı sevmiyorum. Kıyafet değiştirmeyi de sevmiyorum. Rabia seni kıskanıyor. Sen çok tatlısın. Ayşe Hanım sağ olun. <laughs>
Ha?
İkisini de kurbana versen 7 hisse çıkar. <laughs> 7 hisse az ya. 9'u var buranın. Buranın 12'si var şu an. Şu an hanginiz daha şey?
Ben kiloluyum.
Kapışır.
85 kiloyum.
Var mısın o kadar? Yuh maşallah yuh. Sen de
Ya sus! O kadar. Ben sus.
aranızda taş çatlasın 2 kilo oynar.
Abartma ya. Hayır.
Var mısın lan o kadar harbiden?
Kanka belki 80'imdir.
Yuh anasını satayım. Ne lan öyle?
Bilmiyorum, 80 falan da olabilirim. 80 80.
İnşallah 80'dir bir ben. <laughs> Ne diyor? Para gidecek diyor, sevmiyor kıyafet almaya.
Ya aslan gelir mi?
İyi yayınlar, teşekkür ederiz. Her yorumu beğenmeyin kasıyor. Burası bizim böyle sohbet ettiğimiz bir yer bir ben. Sohbet ve rozet atılıyor. Nasıl rozet atıldığını göstereyim sana arkadaşlar. Bir rozet atar mısınız? Bir rozet atar mısınız üst üste? Kız görmedi işte, görsün nasıl rozet atıldığını. Mücahit Kaya teşekkür ederim. Gözükmedi ama yanında ilk defa. Bak şöyle bir ben. Şöyle rozet atılıyor. Anladın değil mi? Görsünler. Anlamadın ya. Anlamadı. At at. <laughs> Var oğlum yok şey de var 3 liralık. Abi kepçeyle önünü nasıl kestin bugün Kemerburgaz'da? Az siktir hakikaten.
Aa.
O sen miydin lan? Evet evet, kepçeyle bugün önümü kesti araba.
5 dakika ilerleyemedik trafikte.
Oha. Oğlum her yerde ya, ben nasıl <laughs> yaşayamayacağım kepçeyle <laughs> önümü kesen adam orada. Evi gezdir Onur. Evi niye gezdireyim Afet? Onurcan Natis teşekkür ederim. Niye gizli gizli evlenseydiniz, düğün görseydik kötü mü olurdu? Mahmut Esat sen misin abi? Mahmut Esat bir şey yazsana. Mahmut Esat bir şey yazsana. Bak fake hesaba bak, fake hesaba.
Ne yazmış ki?
OÇ ya. Rabia Seç Zengin çünkü.
Her gün 5 atacak.
Yok, yarın için bir tek. Yarın yarın. Urfa Şehir Hastanesi'ne randevu alacaktık. Burada yok.